Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün altın kumda arama yapacağız. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Evet.
Arkadaşlar o demin bulduğum şeyin içi kırdım bir. İçinden altın sarısında bir şey çıktı ama. Atalım cebe, devam edelim bakalım. Aşağıda bir sinyal daha alıyordum, ona da bakacağım şimdi. Neyse devam edelim.
Ne oldu? Ne o?
Demin bunun gibi bir şey parçası buldum.
Ha.
İçini bir kırdım, altın renginde bir şey çıktı.
Harbi mi diyorsun? Nerede?
Onu cebime, şeyime, çantama koydum ama bunlardan da öyle bir şey çıkar mı acaba diyorum.
Yok be, bakayım simsiyah.
Bunlar da öyleydi. Deminki de öyleydi. Kırdım, içinden sapsarı çıktı.
<laughs>
Dur bunları da atalım, bir bakara bakalım.
Arkadaşlar tekrardan selamlar. Bu ufak bulduğum bir şey vardı ya. Bu etrafı bayağı bir taş falan bağlamıştı. Altın hani paslanmaz ama etrafı bayağı bir taş bağlamıştı. Bunu bir kuyumcuya göstereceğim. Hani altın mı değil mi bilmiyorum. Bayağı bir parlıyor, üzeri taş bağladıktan sonrasında da hala altın renginde kalabilmesi büyük ihtimalle altındır düşüncesi oluşturdu bende de. O yüzden şimdi bir kuyumcuya gideceğiz bakalım. Bize ne diyecekler? Orada da çeker gösteririm eğer çekebilirsem, izin verirlerse. Çekip göstermeye çalışacağım size. O zaman haydi kuyumcuya bir geçelim bakalım.